Hallaç enel hak dedi.
Evet.
Yani ben hak.
Hmm.
Eğer ben kulum, o haktır deseydi ikilik yapmış olurdu.
Evet.
O vardır, ondan başka da hiçbir şey yoktur demek istedi.
Hı hı.
İşte bu insanın kendini onda yok etmesidir.
Hı. Üstadım belki de insanın onda kendini var etmesidir.
Nereden başlamak isterdin yaşamaya?
Her insan kendine göre okur ona ulaşmanın yolunu. Ateşle buluşmadan bedene yürüyemezsin. Tıpkı pervane gibi. Sancı yaşanmadan dünyadan çıkılamaz. Tıpkı Yunus gibi. Tam da bu yüzden kalbimizle kendimiz arasındadır bu yol. İnsan kendi içerisindeki karanlıkla yüzleşmeyi göze alamazsa kendi bütünlüğüne eremez.
Doğru.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aa, Mehmet hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk baba. Nasılsınız üstadım?
Çok şükür. Sen?
Bizler de iyiyiz.
Yoktun uzun zamandır.
Dünya işlerine fazla daldık galiba. Üstadım müsaadeniz varsa babamı biraz ödünç alabilir miyim?
Tabii ki. Biz yeterince faydalandık deryasından.
Estağfurullah.
Bunu alayım, kalıma koyarım.
Ver. Tamam. Dur bir iğneler batmasın bana. Gerçi sen çuvaldızı kendine, iğneyi başkasına batırırsın.
Kahve söylüyorum ikinize de.
İyi olur, iyi olur üstad. Sade olsun ikisi de.
Tamam.
Ha oğlum.
Konuşmak istedim baba.
Hı.
Bir de burası bir başka huzurlu geliyor bana.
Burası öyledir, huzurludur. Bitkiler, hayvanlar, yeryüzü. Orada sorun yok. Hepsinde huzur var. Huzursuz olan bir insan.
Gittiği yerin huzurunu kaçıran da.
Hadi gel. Otur.
Baba oğul olarak konuşmak istedim. En son ne zaman söyledim bilmiyorum. Sen her zaman tersini öğütlemene rağmen birbirimize sevgimizi söyleme konusunda hala çekingeniz. Ama bil ki seni çok seviyorum baba. Daha da önemlisi sana çok da saygı duyuyorum.
Daha da önemlisi, saygı sevgiden daha önemli olamaz oğlum. Der ki, kim ki sevmez, o sevilmez.
Ne kadar da doğru bir söz. Aslında tam da konuşmak istediğim buydu baba. Seviyorum ve seviliyorum.
Aslı'yı gördüğümde...
Mehmet, asıl ilgili bir konu konuşmayalım lütfen.
Baba, lütfen lafımı bitirmeme izin ver. Aslı'yı gördüğümde sadece o anı yaşamak için dünyaya geldiğime değdi diye düşündüm. Baba, ben ilkelerine sahip çıkmayı, sevdiklerini kayırmayı, doğru bildiğin yoldan yürümeyi senden öğrendim. Kalbin rehberliğine güvenmeyen aklın insanı yarı yolda bırakacağını da senden öğrendim. Kalbim Aslı diyor. Ben onsuz eksik kalırım. Bunu istemezsin değil mi? Bu gece cevabını bekliyorum baba. Bunu ertelemenin anlamı yok. Sana güveniyorum. Beni kalbinle dinlemiş olmanı umarım. Aklında değil.